Reyno fenomeni.
Yazabilirsin, ChatGPT'ye sorabilirsin ya.
Ulan <coughs> kalsiyum taraması.
Bak <laughs> kanser S A.
Çoklu yağ bağı.
Çoklu yağ bağı ne lan?
Çoklu dediğim polimer.
Ee, Ee?
yağ dediğim lipid. Birleştiren mi?
Polilipid mi?
Poli, poli, mi? Poli,
Bilirubine bakacaksın ama A L P yükselmesi olmayacak hocam. Emme orayı geç emme, o zor emme ya. E o zor a**ım, vallahi zor. Emme olması lazım.
Tamam.
Pankreatit yazmamışlardır, pankreatit yapar. Mustafa Kemal Atatürk.
Şadullah'ın flow'u güzel, uzak dur tatlım seni de üzer. Hayat bir satranç, yaklaş da markaş. Hala en iyi silahtır Kalaşnikov. Keşfede flow, anarşikov. Seninkisi sosyalizm değil.
Oğlum bak.
Dibime gir abi.
Refleks is refleks.
Doğru kardeşim diyeceğim.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu evin dağınıklığı ne?
Ben bir şey yapmadım abi.
Ben geleceğinizi bilmiyordum ya. Benim hediyem bu. Buyur kardeşim.
Ateş etmeyin, ben Polonyalı.
Kulağıma girdi.
Egemen, Hüseyin'i övmen lazım. Hem de çok fena bir şekilde. Ama araya girdin. Araya girdin. Araya girdin. Kalk.
Hüseyin bilek çorabını olayım, giy beni. on sekizi çek.
on sekiz tam ehliyetli.
Burnundaki sivilce olayım. Beni patlat Hüseyin.
Duş alırken kullandığın şampuanın olayım. Başına sürü beni.
Demir almak gelmişse bu limandan Egemen için kalkalım şu limandan.
Oğuz Aydın. Kanka ben ne kadar kötü duruyorum lan.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu
Evet arkadaşlar, limit türev intek. Oğlum şu adamın karizmayı keser misin ya?
Görmüyorum ki kendimi.
Egemen'e bir çelme operasyonu.
Ben bu adamı s***
Biz evde her gün.
Senin o amına
şarkı hazırladı harbi, karar veremiyordu.
Helvacı Ali. Tamam, helvacı Ali.
O çıkmasın kanka ya.
Helvacıya zor ya. Buradan ben kalkıp kültüre gittim.
Tam Deniz Simit fırını okey misin?
Okeyim ona.
Buradan kültüre mi gideceğiz?
Seçenek iki.
Ya benim dediğim kafe yetmiş beş lira kafe normal böyle çok iyi.
Kafe kafe ya.
Hüseyin dediği kafe evet. Ağlamak yok bu arada.
Ağlama hadi.
Ben, ben de diyorum ki.
Ananı s**.
Yani kahve
tatlı artı kafe.
Aynen.
İskender. Uymayan orası çocuğu dedik. İskender lütfen çıkma.
İskender iki.
Söylenen şey söylenmez.
Ya yok.
Hayır hayır.
Tamam, İskender'deki kebap
Görelim çark.
Seçenekleri sildim. Hüseyin kafe.
Biz kafe açtık bu arada.
Beyler.
Fena.
O çıkarsa evet benim istediğim gelecek.
O zaman ben niye boşuna fikir
Ah pardon pardon.
Oldu ama.
Demokrasimiz yeniyor burada.
Demokrasimiz-
Demokrasimiz yeniyor birader. Demokrasimizi yiyorsunuz ya. Ben çıktım. Benim yaptım.
Evet, tamam, Senin, senin şey yapmaya gidiyoruz zaten.
Harbi misin?
Evet.
Yeah baby. Demokrasiyi kazandığım için çok mutluyum. Buradan halkıma açıklama yapmak istiyorum. Sahip çıkalım dede.
Dedeler.
Bir anda İngilizce konuşup turist yapma muhabbeti, turist gibi olma muhabbeti.
Hello.
Oh, it's a nice, nice place. Oh my god man. Hacı Hakkı Usta tatlılar. Kanka şuradan bir sandviç çözsek. Ondan sonra tatlımızı da şuradan.
Çayımızı da alsak.
He, oradan da tatlımızı yesek gitsek. Ne diyorsunuz? Beyler yeni fikir ortaya çıktı. Şimdi şu abiden bir poğaça çözdük. Poğaça. Bak şurada poğaçacı.
Ya, ya poğaçanı
Bak. Abi ben sizi polise şikayet edeceğim kanka ya.
Bu dakikadan sonra göreceğiniz görüntüler sizi şok edecek.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Oğlum çok iyi değil mi lan bu arada? Ben çok beğendim bu arada konsept. Egemen seni... <laughs> Gel bakayım al bir ısırık. Lan çok güzel değil mi ya?
Ye ye amına oğlu boğazıda kalsın.
Oğlum bu ne lan böyle?
Kanka ben bunu şimdi direkt böyle ellemeyeceğim.
Hayır oğlum bıçağı vurana.
Oğlum bu Antep fıstığı mı ne bu?
Mango oğlum.
Bunu direkt böyle alıp yiyorlardı bile.
Çikolata akması lazım da burada akmaz herhalde.
Kanka böyle bir şey.
Bundan geliyor.
Hatta daha modern olsun.
Ahmet waffle çok iyi lan.
Kanka bu arada.
Bu arada dişim yok.
Beğenmedi.
Evet kanka bu arada. Benim beklediğimden daha sıkıntı yani. O kadar iyi değil bence.
Ben gel fakir garip ben gariban bekçisiyim gel.
Bana mı vereceksin lan?
He, ben gariban bekçisiyim gel.
Ya siktirsin amına.
Hayır hayır ben vereceğim.
Hayır ben alırım.
O kadar değil. O kadar değil.
Hayır, hayır.
O kadar değil hocam.
Sen nasıl bir gariban bekçisin bu mudur? Kökünden de alak da ama. Asıl tadına bakak. Oğlum çok iyi bu arada.
Çok iyi değil. Bence waffle daha iyi.
Aşırı beğendim bu arada. Sizin zevkinizi s- çok güzel bir tatlıymış.
Waffle'dan daha mı iyi sence?
Evet.
Bak bir de şöyle yemek istiyorum Allah aşkına. Hep bunu full böyle yiyor.
Hiç Antep fıstığı ama. Kötü değil.
Kötü diyemem.
Kardeşim bak burada dur.
Ben bilmiyorum.
Ben onu bilmiyorum.
Buraya gidelim. Ya durağını s*** niye indiğimiz yerde bilmiyor.
Senin dediğin
Suyumuz yok. Burası ana durak, ana durak. Oradan her türlü geçiyor. Oğlum burası neresi? Otobüsçü bilmiyordur ki burayı.
Otobüsçü niye binmesin buraya? Kardeşim sen belediye başkanı mısın? Durak nerede yapılır biliyorsun.
Ben bir kere otobüse bakmadım. Nasıl karıştı ortalık? Salın kanka bana bundan sonra bundan sonra otobüsü bana salın. Ya bu amına yürüyen merdiveni yok mu? Şimdi biz anasının nikahı gibi sola yürüyeceğiz bu arada. Bizi sağdan sağdan götürttü arkadaş. Şimdi anasının nikahı gibi sola yürüyeceğiz.
Ben sağdan sağdan götürmedim.
Şok şok şok. Ahmet Talip sokaklarda gece yakalandı. Ahmet Bey, Ahmet Bey ilişkiniz nasıl gidiyor?
İlişkiniz nasıl gidiyor? Ben sana soruyor muyum kimi sikiyorsun diye?
Bir şey gerizekalı herifler, gerizekalı herifler. Bu otobüs nereye gidiyor? Ananın otobüs. Nereye gidiyor? Bu tarafa gidiyor a**. Bu tarafa gideceğiz ama. Sağını solunu s**.
Aman ya.
Ananı abi ya gerizekalı. Bu tarafta ne var? S**tir git ona bin. Git ona bin de. Nereye git biliyor musun? Kepez Devlet Hastanesi'ne git.
Yeter. Tozu deride değilsin.
Devrim kasası.
Devrim kasası. Ha.
Ananı s**.
Ne oldu lan?
Pahalı kasa bence. Hayır bir de zaten elindeki iki dolardan da olacak.
Ya s*** biraz eğlenmeyelim ya.
Zaten senin
Oğlum. Bir şey çıkarsa ne patlarım ya.
Gözükmüyor bile. Oğlum başka bir şeyler gözükmüyor.
Mor geldi lan.
Lan mor lan.
Bende var o an.
Tamam eğlendik.
Eğlendik şimdi gidebiliriz. Ne düşünüyorsun?
Yani beş yüz dolarım gitti. iki dakika için. Pişman mıyım? Hayır. Olmasa olur muydu? Evet.
Mola vereceğiz
O beş lirayı kim gönderdi? Anasının a**ına soksun.
Bana lazım ekibine gelemem. Kapı küçük kalçaya gidemem. Çok fazla ısrara gelemem. Çok konuşan. Çok.